Herkese merhaba, taklitlerimi özlediniz mi? Bugün size anahtarlık canlandırması yapacağım ve bir de telefon konuşması canlandırması yapacağım. Al şeklindeki ofiste Müjde Alo'nun dikkat çekmek için anahtarlığını nasıl kullandığını, nasıl yaratıcı bir şekilde kullandığını anlatacağım. Sonra telefon konuşmaları yaparken müşterileriyle masalara nasıl tırmandığını ve yine dikkat çekmek için ve atış yapmak için masada oturarak konuşmasını canlandıracağım. Yusuf Dikeç'ten artık çok güzel atış taktikleri de alacağız, anacağız. Yusuf Dikeç'i de anacağız. Bu kısa Azeri damat ve dedikodular kraliçesi, Ak Patroniçemiz. Onları da anacağız. Başlıyoruz. Bunu şimdi pompon şeklindeki anahtarlıklardan düşünün. Böyle tavşan kuyruğu gibi olan anahtarlıklar var ya. Onlardan olduğunu düşünün. Burayı da ofis olarak düşünün, hayal edin. Ve al tipinde, yani böyle masaların önünde ve yanlarında böyle kontaplakla kapatılmış veya camla kapatılmış bir ofis düzeni olduğunu düşünün. Geliyor. Nasıl? Dikkatinizi çekti mi bu zıplayan topaç, dikkatinizi çekti mi? Atış yapmak için birebir etkili bir numara. Bunu camlı ofis bölmesine doğru yapıyorsunuz. Çünkü atış yapacağınız kişiler camlı ofis bölmesinde. Yine camlı ofis bölmesini şu tarafta diye hayal edin. Şimdi telefon konuşmasını yapıyoruz. Masaya oturuyorum. Masaya tırmanıyorum. Hiperaktivite bozukluğu var arkadaşta. Aynı zamanda panik atak da. Şöyle. Kalybeai'ın kırmızı ayakkabıları. Şöyle. Şimdi müşteriyi aradım. Konuşuyoruz müşteriyle. Alo. Alo. Ah, sesimi alıyor musunuz? Ben sizinkini alıyorum. Evet. Sesiniz çok genç geliyor. Aa, kaç yaşındasınız? 80 mi? 76 mı? Aa, maşallah sesiniz hiç 80 gibi gelmiyor. Sanki 36 yaşında gibisiniz. <laughs> Evet, paket alacak mısınız? Ha, satış sözleşmesi mi? Evet, internet sitesinde var satış sözleşmesi, okuyabilirsiniz. Ama biz satış sözleşmemizi böyle çok uzun ölmüş gibi yazdık. Türkiye'de okuma oranı düşük olduğu için okumuyorlar. Biz de çok uzun yazıyoruz bilerek satış sözleşmesini ki iade edemesinler insanlar diye. Evet, alacak mısınız paketi? Paketi alacak mısınız? Aa, sanki 36 yaşında gibisiniz. <laughs> Evet, bugün çalışkan kız oldum. <laughs> Aa, bir saniyenizi rica edeceğim. Amerika'dan telefon geldi, kırmızı hat. Hi darling. How are you? I'm fine too, thank you baby. Yes, I'm working. Yes baby. Don't worry, I will give you Judah, the Lion Judah, my brave soldier. Ah. Yes baby, I'm a soldier too. I'm fighting here also. Yes. Fight, fight, fight. Yes baby, I miss you too. I will call you back. Okay, my sweetheart, right now I'm working. When I get home, I will call you back. Okay, my sweetheart. Bye bye. <laughs> Beklettim sizi ama kusura bakmayın. Evet, paketi alacak mısınız? Evet, paketi diyorum, alacak mısınız? Tamam, o zaman ben sizi sonra arayayım, olur mu? Almayacaksanız sonra yine ararım. Fikrinizi değiştirirsiniz belki. Tamam. Anlamıyor gerizekalı, anlamıyor gerizekalı. <laughs> Nasıl taklitim? Bunlar da patiklerim, el örgüsü. Biz bunlara işte el örgüsü, çorap, hem yerli hem milli Hristiyan olabilirsiniz. Bugünlük taklitlerim bu kadar. Yusuf Dikeç camdan cama atış yaparken benim teknik garantili. Yani adres şaşırmıyor. Şimdi camın arkasında 3-4 tane hedef var. İran hedefi var. Ondan sonra Sivas hedefi var. Ondan sonra bizim Mustafa var. Ondan sonra bizim arkadaşı LGBTQ üyesi diye bu İnce Harem müdürünün dalga geçtiği yazılımcı F adlı arkadaş var.
Her ne kadar işte bu asansör tiyatrosuyla hedef şaşırtılmaya çalışıldı galiba ama yani hedef şaşabilir. Camdan cama atış yaparken hedef şaşabilir Müjde Alo. Benim taktik en iyisi. Bu arada bu Endonezya kahvesi ve işte Filipinler kahvesi, Filipinli hocaların işte kahveleri. Yaratıcılığı da Musevi piyonumuza ait ve oyun arkadaşlarına ait. Bu artık oyuncu Vertigo Game, işte Felix laboratuvarları da bu şakalı oyunun sponsorlarından. Ne güzel değil mi? İnsanların e-maillerini okuyorsunuz falan, telefonlarını ele geçiriyorsunuz. Ondan sonra da ay namusumuz incindi falan yapıyorsunuz böyle. 7 ay, 6 ay kedi fare oyunu oynuyorsunuz 3 kuruş ödememek için. Sonra da ay namusumuz incindi falan. Değil mi? Taytım nasıl? Yakışmış mı taytım? Görüşürüz. Keşke uyarsaydınız. Taytım bu kadar ağrınıza gidiyorsa giymezdim ay. <laughs> Hoşçakalın. Görüşürüz.